Arzum.
Sadece dolandırıcılık konuşacağım. Başka bir şey konuşmayacağım. Ya şeylerin altında.
Bu arada İstanbul haritası üstünde dolandırıcılık filmi olsa Ömercan'ı kim oynar?
La. Ömercan'ı Ömercan oynar muhtemelen.
Oyuncu çünkü.
Da
Ortaylı tam dolandırılacak profil değil mi?
değil, telefonlarını açmıyor.
Evrim, Maliye Şube'ye hoş geldin kardeşim. Güzellik merkezi mi gezsek bugün?
Diyorsun ki şehirlere doyduk. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Gerçekten artık ben sıkıldım bak. En son bu Kuzey Kore'de de meydan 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 artık meydan ikrah ettim yani.
Evet abi.
Evet. Tamam, bir şehirden bekleyeceğimiz her şeyi aldık arkadaşlar. Gerisini siz gezin yani. Formatı değiştirdim ben.
Evet, şu ara biliyorsunuz güzellik merkezleri revaçta.
Bundan sonra gel gezelim.
Hatta ben şey de düşündüm. Acaba biz de mi güzellik merkezi işine girsek?
İyi para var diyorlar.
Anladın mı? Evet, iyi para var güzellik merkezinde.
İyi para var diyorlar.
Hani şey dedim. Bir yandan da ek gelir olarak yani Evrim, anladın mı? Birkaç güzellik merkezi baksak. Sonra devralsak gibi arkadaşlar, yanlış anlamazsanız hani sizin de önünüzde gibi olacak ama hani biz Evrim'le biraz güzellik merkezi gezsek.
Tamam olur bakalım. Ha.
Siz de yorumlara şey yazabilirsiniz. Aa burası iyiymiş, ben buranın sahibini tanıyorum gibi şeyler olabilir.
Ha evet olur.
Anlatabiliyor muyum?
Olur.
Öyle bir güzellik merkezi bakalım diye.
Olur la. Bir genel aratayım ben o zaman bakayım neler var.
Arat abi. Yani ben bakıyorum işte çok sağlam isimler.
Peki bir şey soracağım. Sen bu sektöre hakim misin?
Değilim ama biraz araştırdım. Ne bileyim işte Selin Ciğerci güzellik merkezi işinde. Son zamanlarda gündem olan Dilan Polat, Engin Polat çifti. Güzellik merkezi işindeki bence biraz hakaret değil, ne o?
Hiç.
Neye uğrarlar?
Neye İftira. Sen bak demek ki sen neye uğradıklarını hakikaten.
İftiraya uğruyorlar. Hakarete de uğruyorlar sonrasında, o ayrı ama.
Hayır, onu başta uğradılar, sonra <laughs> iftiraya uğradıklarını iddia edip bir hakarete daha uğradılar.
Ben iftiraya uğradıklarını düşünüyorum. Yani hepsi yani iftirada, kesin iftirada uğradılar yani tabii de.
İftara da uğradıkları çok kesin bu arada. Hacca gittiler, iftara uğradılar.
En son gördün mü uçakta ortalarında Türk bayrağıyla böyle <laughs> fotoğrafları vardı yani.
Hepsi var hocam ya. Tabii tabii. Ya çok hızlı. Ya mesela geçen programlarda şey yapmıştık ya hani Türklerin Müslüman olma sürecinde. Burada da sürekli böyle önce Müslüman oluyorsun sonra bir şey oluyor falan. Böyle o dini vecibeler bir anda yükleniveriyor ya dolandırıcı <laughs> olduğu zaman.
Sen şey diyorsun. Mesela Türklerin Müslüman olma.
Kesin linç ediliriz ya.
Hayır, şu da mantıklı mesela. Bir yanda şöyle oluyor ya. <laughs> Serdar Ortaç şeyde açıklama yapıyor ya. Arkadaşlar ama yani kumara bıraktım ve hükümetimiz de çok doğru şeyler söylüyor.
Kumarı bıraktım. Ha tamam. <laughs> Çok ikna edici.
Buna da ben Türklerin Müslüman olması gözüyle bakabiliriz.
Evet ya biraz bir...
Yani kumar borcu olan Türklerin Müslüman olması, ne bileyim uyuşturucudan içeriye girme ihtimali olan Türklerin Müslüman olması gibi düşünebiliriz yani bütün bunları yani.
Ha, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi bağladın lan. Ulan çok acı.
Ha.
Zehir gibi çalışıyor adamın kafası ya.
Ha? Vallahi o
Bir şey diyeceğim peki.
IQ kaç?
<laughs> IQ zehir.
IQ bir şey diyeceğim, kesin düşük IQ çıkacak.
IQ zehir zehir.
En yüksek IQ kaç, onu da yazar mısınız yorumlara?
Bu arada yerim. En düşük IQ kaç mı?
Ha.
Bunu istediğine göre düşük bir miktarda olma ihtimali var yani.
Hayır şu yüzden diyorum ama hayır ben artistik yapıyorum ya.
Düşük IQ. Sıfır ya oğlum, sıfır lan.
<clears throat> Aa evet lan. Hayır IQ puanından bahsediyorum oğlum. Sıfır mı IQ puanı?
Ha okey tamam yani sıfır.
Sıfır oluyor mu ya?
Oğlum sıfır işte.
Sıfır oluyor mu oğlum?
Sıfır şöyle.
Hayır, mesela taşa IQ testi yaparsan.
<laughs> Sıfır. Bence şu bitkinin mesela IQ'su sıfırdır diye tahmin ediyorum ben.
<laughs> Şaka. Ama IQ'suz insan taklidin hiç güzel değildi bu arada. Ben mesela şey taklidi yaparım.
Niye abi salyası akmaz mı IQ'su?
Bir şey diyeceğim.
Hayır hayır.
Ömercan şimdi mikrofon aldı. Yarın bir gün buradan kamera da ister ha buraya.
Az önce
Yarın öbür gün mesela bizi oraya oturtup kameranın bizi çekmediği bir formatı önerebilir.
<laughs> şey der, Evrim bir gün sen oraya oturur musun der. Çünkü arkadaşlar çok güzel rol falan kesmeye başladı Ömercan arkada.
Programın adını düşündüm ben, yeni isim. Ömercan Ömercan nasıl?
Hayır, Ömercan'la gezmeyelim görelim.
Aa çok iyi.
Yok yok, ona da gerek yok.
Yani orada gerek yok, dümdüz Ömercan'a.
Ömercan Ömercan ama ikilemeyi yapıyor.
Güzellik merkezi gezmen için güzel olman gerekmiyor. Tam tersi.
Ya tam tersi, güzel olmaman gerekiyor.
Bir şey soracağım. Bu dolandırıcılık hikayesi doğal olarak yükleniyor anladığım kadarıyla güzellik merkezine.
Doğru.
Benim şöyle bir teorim var.
Evet.
Linçlenmeyi göze alarak söyleyeceğim. Sonuçta makyaj dediğinde birazcık dolandırıcılık değil mi?
Ha anladım. Nitelikli dolandırıcılık mı diye?
Nitelikli. Yani düşünürsen aslında sektörün oraya dolandırıcılığa kayması çok anlaşılmaz bir şey değil yani. Hani zaten baştan evet saçı yaptırıyorsun.
Güzel. Güzel.
Normalde öyle değilsin. Yani estağfurullah yani öylesiniz de. Hani zaten toplamda bir dakika burada da şunu söyleyeceğim. Kimse bizi linçlemez çünkü kanalın izleyici kitlesine baktım %80-90 erkek. Dolayısıyla zaten ya en azından ben.
Sen erkekler kendine bakmıyor mu diyorsun?
Sen erkek mi sayıyorsun kendini?
Anladım.
O ikinci soru da gelebilir.
Anladım.
Arkadaşlar alta yazın.
Sen geçen program şey dedin ya, beni erkek yapıyorlar her seferinde dedin ya.
<laughs> Bak evet doğru. Yani, <laughs> bugünkü tartışma neydi? Gökkuşağının neyse girmeyelim oraya. <laughs>
Peki madem ucundan dolandırıcılığa girdik.
Tamam.
Bana bir 3-5 bir şey versene falan diyormuşum.
Oğlum verdiğimi alamadım.
<laughs> Hayır hayır. Ha güzel.
Zaten hayır dolandırıcıya girdik derken sen zaten girmişsin diye anlıyorum yani zamanında.
Başlamışım. Ben girdim çünkü 6 aydır seni dolandırıyorum, haberin yok.
Okey. Hiç dolandırıldın mı bu arada?
Sınırlarından gezdim gibi bir şey oldu.
Şu anda da gezmeyelim görelim <laughs> sınırlarında geziyor.
Yok yok şöyle oldu. Yakın zamanda işte karımı Deniz'i böyle bir arayıp biz bir yerlerden arıyoruz dediler ve banka ismi telaffuz ettiler. Bir baktık 536. Oğlum niye 536 numaradan arıyor banka içi falan deyip kapattık. Sonra bir de aradığımızda meşguldü. Ertesi gün aradığımızda kapalıydı.
Hangi numara versene şuraya yazalım.
Hatırlamıyorum numarayı.
Niye bir daha aradınız ya?
<laughs> Arıyor.
Senin belasını arıyor.
Hayır şey yapıyorsun işte.
<laughs> Dolandıramadılar diye.
Koçum sen bizi dolandırıyor musun gibi bir
Wow.
Yer mi lan Anadolu çocuğu?
yere gideceğim de. Ha? Koçum neredeysen orada kal, buraya gelme tamam mı falan.
Ha?
<laughs> Adres ver değil.
O dolandırılma anı da şey ya çok çok kolay ikna oluyorsun yani.
Wow. Tabii.
Oradaki o panikle böyle Allah Allah bütün paramı al.
Zaten bak. Şöyle bir geyik var dolandırıcılıkta. Herkeste bir şey başladı önce. Herkeste bir özellikle ağırlıklı yaşlılar dolandırılırken şey vardı. Oğlum nasıl dolandırılıyorlar ya? Böyle aptallık olabilir mi ya falan oldu. Sonra benim de etrafımda 3-5 kişi bayağı bizim gibi insanlar dolandırılınca abi insan dolandırılmayayım demeyecek.
Normal. Normal.
Böyle bir katakulliye getiriyorlar.
Normal.
Psikolojik bir şey yapıyorlar abi falana döndü hikaye. Gerçekten olabilir. Yani ben o hikayeyle gelebilirim.
Ama her yerimiz dolandırıcı da ulan ben de bütün bilgiyi yığmayayım ya. Aslında siyaset de biraz dolandırıcılık yani. En son nerede? Seçimlerde dolandırıldık. Niye bu kadar ciddi oldum ben ya?
Bu arada İstanbul haritası üstünde dolandırıcılık konuşuyor olmamız muazzam.
Şeylerin altında. La işte buralarda dolandırıcı. Ulan program da dolandırıcı çıktı görüyorsun değil mi?
<laughs> Aynen.
Yani dolandıracağız dedik. Dolandırıyoruz işte arkadaşlar.
Hayır belki de işte biz de kara para aklıyoruz. Ha?
Ben değil de Ömercan'la Cevdet'ten bir şüpheliyim yani.
Çünkü şöyle düşünün arkadaşlar, bu kadar az izlenen video.
Onlarda bir şey yok.
Biri şey demiş ya, ulan bu kadar az izleniyor gene iyi ısrar ediyorlar <laughs> video çekmekte. Bir düşünün bakalım neden çekiyoruz gibi. Her türlü yarın maliye geliyor değil mi? D20'nin ofisine.
Yap bizi böyle.
<laughs>
<laughs> Yap bizi böyle.
Maliye geliyor, biz de bu programı gösteriyoruz.
Hay Allah.
Tabii tabii.
Vallahi ya bakın.
Çekiyoruz oğlum işte ya. Daha ne bak iki tane.
Yemin ederim bunun maliyeti 4 milyon dolar.
Arkaya yeşilden sıfırdan bütün haritayı yapıyoruz amirim.
Ama dolancı hemen şive geldi. Hemen böyle bir Yılmaz Erdoğan oynadı nedense Ömercan'ı.
Sen evet dedi. Az önce yüklendi fark ettim.
Evet.
İlişmedim. Geçen programlarda çünkü şive yapınca benimle dalga geçtin.
Doğru.
Kim dalga geçti ya?
Dolayısıyla olmadı. Ben kendi kendi kafamı paranoyam
Hayır ben kızdım ya.
Ha pardon.
diyorum sana. Ben anlamıyorsun. Şizofrenim diyorum.
Bu senin İspanyol
Peki bir
Böyle bir program da yok.
şiven ya da.
dolandırıcılık filmi olsa Ömercan'ı kim oynar?
Ömercan'ı Ömercan oynar muhtemelen.
Oyuncu çünkü.
Oyuncu.
Ya.
Yani iyi bir oyuncu. Ama en son hangi dizide oynuyor hiç fikrim yok yani.
Ömercan ez Ömercan.
Başka ne?
Belki dizi oyunculuğu tercih etmiyordur.
Bence bizde oynuyor adeta. <laughs> Öyle gibi hissediyorum. Oynuyor işte, öyle yapalım. Yapın bir şeyler hacım ya.
Güzellik merkezlerini gezmeden önce son bir soru. Nitelikli dolandırıcılıkla niteliksiz dolandırıcılık arasında bir fark var mı?
Gezmeyeceğiz zaten. Yani kime göre ne? Mesela nitelikli insanları dolandırdığında ne bileyim ben işte Emrah Safa Gürkan'ı veyahut da İlber Ortaylı'yı falan dolandırdığında
Mesela nitelik... Ha. İlber Ortaylı tam dolandırılacak profil değil mi?
değil, telefonlarını açmıyor.
<laughs> Ne oldu? Konuk mu çağırmaya çalıştın değil mi?
Programlarda falan. Değil. Hayır.
<laughs> İlber Ortaylı'ya.
Şahit olun sürekli çalıyor ya programda.
Ha.
Bu kim ya falan diye. Ben dolandırıcıya da aynı muameleyi yapar muhtemelen. Sevdiği insanlara da aynı muameleyi. Yalan mı? Açın izleyin ya. Ya geri zekalı falan deyip.
Ya da o yaşta ve bak o yaşta ve o parası olan insan herkes dolandırıcı gözüyle bakıyor olabilir. Ya sen ne haber İlber amca diye gitsen bu benim kesin parama göz dikti ya <laughs> falan diye de düşünüyor olabilir yani.
Olabilir. <laughs> Ha, olabilir, olabilir. Yani bilmiyorum, nitelikli dolandırıcılığa hiç uğramadım. Niteliksizine de uğramadım.
Mesela bence az önce bahsettiğin seçimlerde uğradığımız dolandırıcılık nitelikli dolandırıcılık olabilir.
Nitelikli. Nitelikli sayılabilir, evet.
Çünkü bize öyle güzel bir paketlediler gibi.
Çok katmanlı.
Evet, çok paketlediler gibi bize öyle.
Ha şeyin dolandırma şeklinin nasıl olduğuyla da ilgili olabilir.
Evet, evet.
Yani daha böyle sofistike bir yerden dolandırma, anladım.
Daha entelektüel bir yerden mesela şey diyorlar ya abi senin paranı alacağız biz sanat filmi çekeceğiz <laughs> diyorlarsa mesela nitelikli dolandırıcılık olabilir mi?
Ha, falan.
Abi çekemedik ya senin para gitti falan gibi bir şey olabilir mi?
Olabilir, olabilir. Ben bir tane şaka yapacaktım. Neydi lan söyledim sonra da unut, burada yapma dedin, programda yaparsın dedi. Sonra unuttum ben onu, iyi mi?
Söyleyeceğim şakanı da
Tamam söyleme, şakamı söylersen benim şakamı söylemiş olursun.
tam onu diyeceğim oğlum, kurguda sen söylemiş gibi yapabiliriz ya sonra.
Ha.
Bu sonradan editlenen bir şey ya.
Ha yapabiliriz. Ha, yapabilir miyiz onu? Tamam yapabiliriz. Neydi?
Zorla güzellik merkeziydi senin şakan.
Neydi kulağım? Ya otur tamam, çok güzeldi ya tamam.
Tamam.
Çok güzel bir şey. Müthiş şaka ya. Ama nasıl bağlıyordum?
Peki Evrim.
Bak şöyle bağlıyordum. Diyordum ki hani güzellik merkezleri böyle sonuçta dolandırıcılık böyle yani suçla ilgili bir şey ya, daha böyle mafyatik bir yer olursa mesela zorla güzellik merkezi gibi.
Evet. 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 Ha anladım.
Ulan iyiydi ama böyle yapınca güzel olmadı ya.
<laughs> Tamam işte yapalım, neden yapmıyoruz?
Zorla güzellik merkezi aslında teorik olarak genel bir şey. Bence zorla, yani mesela estetik ameliyat zorla güzellik merkezi. Yani biraz <laughs> zorluyor.
Zorla güzellik evet abi. Bir de şöyle zorla mesela burnunu falan kırıp o burnunu küçültüyor ya, zorla güzellik merkezi teknik olarak yani.
Evet ya.
Bence bu dolandırıcıların, kara para aklamacıların radarına güzellik merkezlerinin girmesi sebebi şu. Dediğin gibi zaten baştan bilen burası bir zaten dolandırıcılığa girmiş gibi bir şey oluyor. Şey de oluyor mesela erkek berberine bakıyorsun. Brad Pitt, George Clooney.
Evet.
Anladın mı?
<laughs> Ve ben gidiyorum oraya.
Yanında Ryan Gosling falan var. Şey diyorsun. Lan Ryan Gosling de bu berbere geliyorsa benim de saçımı güzel keser galiba falan diyorsun.
<laughs> O kadar da değildir artık diyor. Dolandırıyor.
Bok gibi kes. Dolandırıcılık.
Evet doğru.
Ha.
Aslında esnafları tamam dolandırıcı gibi bir şey yapıp linç yiyeyim mi, yoksa esnaflarda da bir dolandırıcılık var deyip daha yumuşatayım mı? Aşağı yazın.
Olabilir. Mesela
<laughs> Evrimin yeni taktiği.
Yeni taktiğim bu.
yolda şeyi konuşuyorduk.
<laughs> Yorum almaya çalışıyorum.
Köpek gezdiricileri de dolandırıcı.
Onlar literally.
Ama literal. Ha? Köpeği dolandırıyorlar. Nasıl?
Tamam doğru, çok mantıklı.
Tamam, okey, devam et. Okey, burada bitti.
Ama köpek gezdiricileri tamam iyiydi ben beğendim.
Tamam, kötü şaka burada bitti. Son kötü şakayı yaptım.
Bir şey söyleyeyim. Hiç buraya bakmana gerek yok. Oraya bakınca bir şey bulamayacağım.
Ha, öylesine açtım.
Bir beklentiye girme yani ekranda. Ben şöyle dolandıracağım sizi.
Sen güzellik merkezi yazınca Tülbentçi Muhittin Sokak mı çıktı?
İşte çıktı. Bak ona baktım, şuraya attım bir bakayım. Bak burada bir güzellik merkezi. Bunları blurleyin ha, sonra başımıza bela almayalım.
Güzellik salonu. Bir de bipleriz belki.
Bir de bipliyiz. Ah bak, güzellik salonu. Ne, iyi blurleyin deyip ismini cismini vermem de gerçekten 10 numara.
Ama onu da biplerler. Hayır oğlum. Onu da biplerler teknoloji tabii olsun.
<laughs> Ama, ha ses de bipleniyor mu lan?
Tabii tabii oğlum.
Ha, neyse o da bir dolandırıcılık aslında, küfür ediyorum mesela.
Şimdi neler varmış bu güzellik merkezinde?
Sadece dolandırıcılık konuşacağım. Başka bir şey konuşmayacağım. Hep dolandırıcılığa bağlayacağım. Her şeyi oraya bağlayacağım. <laughs> Özür dilerim, söyle Ömerciğim, buyur dinliyorum.
Yo, şeye baktım da mesela işte
Akne bakımı var. Niye akneye bakım veriyorsun ki mesela? Anladın mı? Bu gerçek değil. <laughs> Anladın mı? Akne. Bir şey bakım vermenin sebebi.
şey diyorsun ya benim aknelerim biraz zayıfladı, onlara bir baktırayım gibi.
Evet yani bir bak. Gibi yani akne o kadar büyümüş ki artık başka bir birey olarak <laughs> bakmaya başlamış.
Ha.
Ve her gün bakımını yapmak zorundasın. Mesela altın temizliyorsun.
Doğru. Bakımlı akne.
Bir takım da <laughs> bakımlı akne.
Doğru. Güzel. Akne bakımı.
Yani şu zaten şöyle bir şey gördün mü Türk filmlerinden biliyorsun ki, ama bu modern versiyonlarında Dilan Polat'larındakileri böyle değil değil mi? Yani onlar da böyle tabelalarda işte gelin paranızı bize verin veya şey kaçakçılığı yapın falan diye böyle tabelalar <laughs> yok. Yani nasıl dolandırıyorlarmış onu da anlamadım ben bunlar ya. Ne yapıyor? Yani hani kara para aklama dediğin şey ne?
Bro, hayır şöyle var.
Nasıl aklıyoruz?
Şimdi bak diyor ki ya hikaye şu.
Geçen sefer Cayman'a gittik hiç onu anlamadık yani. Kara parayı nasıl aklıyorsun? Ben bilmiyorum yani kara para nasıl aklanır yani?
Hayır, hikaye şu. Ben bunu bütün detayıyla anlatırsam suç işlemiş yani bunu biliyormuşum gibi olacağı için çok da detayıyla anlatmayayım.
Kara para aklamaktan bir de. Ya da şey veriyor, akıl veriyor gibi, anladın mı?
Ya öyle gibi olmasın.
Nasıl kara para aklanır? Yaz lan üstte. Kara para aklama.
Abi şöyle şeyler. Aslında bizim zamanında dediğimiz, benim de çok bildiğim naylon fatura aslında hikaye. Ya bir şey söyle.
Naylon tamam, okey. Suyu devam et.
Artık naylon fatura yok bu arada, çevreci olduğu için doğaya karışabilen faturalar kullanılıyor.
Tabii. Sanal fatura. O da naylon sayılır.
Aynen. Hikaye şu oğlum işte, bir şey varmış gibi gösteriyorsun aslında yok. Göstermelik biraz var gibi.
Anladım.
Mesela kadının kozmetik markası var ama yok.
Anlamadım. Ama yok.
Yani şey diyor, o kadar sattım bu kadar sattım diyor. Yok aslında teknik olarak.
Bu dolandırıcılık.
Evrim, Maliye Şubeye hoş geldin kardeşim. <laughs>
Nerelerde gezdiğimiz bile fikrim yok yani. Dur.
İşte bir mesela zoom out yaparsan belli.
İşte al. Ha.
Elif kuyumculuk, kuyumcu.
Tamam. Bu haritaya işlenmemiş olabilir henüz.
<laughs> O kadar.
<laughs> Yani dükkan yok.
Dükkan yok değil mi?
Bu da bir dolan.
<laughs> Güzellik merkezi var demiş, dükkan yok.
Mesela evet, Street Feet'in yaptığı bu hareket de biraz dolandırıcılık gibi oluyor. Var gibi gösteriyor ama yok.
Güzel, güzel.
Yani nasıl bulacağız bilmiyorum. Ben yine de bakayım istiyorsan ısrarla.
Dur bakalım ya, ben de bir sana bulayım güzellik merkezi yazayım.
Bu ne lan? <laughs> Yanlışlıkla W olmuş değil mi bu? Bak telefonda çiftlemiş. Ev shop.
Ev shop.
Aa hakikaten.
Evriniz için <laughs> her şey. Güzel reklam da aldık yine. Boşa geçmedi. En büyük dolandırıcılık neyse. <laughs> Gireyim mi?
Aferin.
En büyük dolandırıcılık
En büyük dolandırıcılık.
Yani ev shop olsa gerek.
Ev shop. Enza güzellik. Mesela bak Eyüp Sultan'da Zaradis güzellik salonu buldum ben.
Evrim kaşınıyorsun.
<laughs> Yok ben bakıyorum ya etrafta neler var diye.
Ne buldun? Ne buldun?
Yok bir şey dediğim yok ya.
Ya ha, okey.
Şu anda güzellik salonu geziyoruz bu arada değil mi?
Evet, bir sokağına bakıp.
Yani spesifik bir konumuz yok ama bakamıyoruz burada. Yani burada bir şeyler dönüyor olabilir bilmiyorum.
Girmiyor mu?
<laughs> Google bire onun yerine ben normal bir yere atayım.
Abi biz niye güzellik salonu götümüzü kestirmeye öyle yerlere gidiyoruz ya? Yok mu şöyle ana caddede ferah, ne bileyim 5 arabanın yan yana geçtiği bir caddeye bakan güzellik salonu yok mu?
Abi yok.
Ha neden kıyıda köşede?
Neden?
Çok da dikkat çekmesin. Bir de şu da vardır şimdi dolandırıcı olmayanları da şey yapmayalım.
Ha. Ama dikkat çekmek için gittiğim bir yerin dikkat çekmemesi hoş değil.
Hayır hayır, güzellik şeydir abi. Biraz abi güzelliğinin peşine düşeceksin.
Güzel görecelidir be Ömer. Ya dolandırıcılık da göreceli olabilir bu durumda yani.
Doğru.
Hani kimine göre dolandırıcılık dediği şey aslında sadece vergi de olabilir yani bilmiyorum. <laughs> Anladın mı yani?
Anladım. Kimine göre ama.
Ben böyle siyasi olacağım diye de kendim kasmama gerek yok ya. Bir düşündüm.
Çok da olamıyor da, anladın mı? Yarım da kalıyor gibi.
Olamıyorum da yani. Ya az siyasi, az politik adam diye, az politik.
Az siyasi. Evet, az politik gibi bir şey oluyor. Ne diyecektim?
Harita harikadan.
Göreceli doğru. Mesela Sülün Osman'ın mahkemeye verdiği şöyle bir beyanatta bulunmuş. Ben beni dolandırmak istemeyen kimseyi dolandırmadım demiş. Herif şey diyor aslında, anladın mı? İnsanlar zaten, ben insanlara o kadar mantıksız şeyler söylüyorum ki koşarak geliyorlar. Zaten hani teknik olarak buradan bu şekilde para kazanacakları düşündürmek beni dolandırdıklar. Mesela herif diyor ki abi ben Galata Kulesi'ni satıyorum diyor ama diyor çok kelepir satıyorum.
Ha, doğru. Ucuza.
Malda şey diyor. Lan bu mala bak ya. Canım kuleyi şu kadar paraya satıyor diyor.
Yani fırsatçılık da bir tür dolandırma yöntemi.
Anladın mı? E tabi abi yani.
Yani ben adamı kazıklayacağım diye düşünürken ava giden avlanıyor gibi.
Şimdi şunu düşün oğlum, evet mesela çiftlik bankları falan düşün.
Şeydeki hikaye. Çiftlik banka gerek yok. Çok yakın tarihte olan bir olay bu.
Evet.
Ajansları dolandıran bir arkadaşımız mevzu bahismiş.
Evet abi.
Ama herkes aslında senin dediğin gibi oraya 5 1 koyayım 5 alayım derken o zaman borsada kaybetmek de aynı.
E tabi abi. Evet tabi hırslı, evet yani o anda çakarsan o.
Ha.
Mesela şey biliyor musunuz?
Programdan dersler.
Bakın yine ben size Konya'dan, İç Anadolu'nun göbeğinden çok eski bir dolandırıcılık hikayesi anlatayım.
Ya bir Konya'ya götüreyim seni ben.
Götür Konya.
Olayların gerçekleştiği yerlerde <laughs> gezdirelim bari.
Biliyor musunuz bu defineciler köyleri nasıl dolandırıyor? Abi.
Nasıl?
Önce diyor ki senin bir arsan var, biz de defineciyiz, tamam mı?
Tamam.
Merhaba diyorum Evrim kardeş. Benim de diyorum bir haritam var. Tamam mı? Bu haritada diyorum define tam senin arsana geliyor. Gel diyorum bize izin ver kazalım. Tamam mı?
Tamam.
Kazıyoruz. 2 metre altta abi bir tane bir küp çıkıyor.
Küp çıkıyor.
Küpün içinde bir şeyler çıkıyor.
Tamam.
Bunlar diyor ki has siktir bu diyor definenin çok küçük bir kısmı. Bu bile çıktı diyor. Biz bunu diyorlar satalım, senin payını vereceğiz. Gidiyorlar abi satıyorlar, okutuyorlar güya. Sana diyorlar ki al 5000 lira para. Sen diyorsun ki aa lan hadi biraz daha kazalım mı, kazalım.
Güzel, gerçekten.
Şimdi biraz daha kazılıyor. Ondan sonra şey diyorlar ya işte aslında biraz daha derinde de makine lazım diyorlar.
Makine lazım.
Seni abi tok alıyorlar götürüyorlar. Şimdi sen teknik olarak nesin kardeş?
Arsa sahibi gibi. <laughs> Hani hikaye dinlemedim.
<laughs> Doğru, arsa sahibi.
O sırada başka şeyler düşünüyordum, açık söyleyeyim.
<laughs> Doğru.
İşte ben de <laughs> arsa yani arsası mı varmış Konya'da?
Sen o sıra şey değil mi? Arsa ulan bunun imarını alır mıydık? Bu şey mi yaptık? <laughs> Özetle evet yani doğru.
Ya inanılmaz bir şey. Ya doğru söylüyorsun evet yani hani çakallığın peşindeysen dolandırılırsın kardeşim ama biz öyle miyiz?
Tabii abicim işte ya. Değiliz.
Konya'da güzellik salonu var mı Ömer?
Bilmem, Konya güzellik salonu yazalım mesela.
Bak bakayım.
<laughs> Konya güzellik salonu.
Yokmuş değil mi?
Şey mi yazıyor yine? Ne olursan ol gel. Yaparız abi. <laughs> Yani hani ne halde olursan ol, ne halde olursan ol gel.
Hallederiz.
<laughs> Yine de problem.
Mesela güzellik merkezi.
Zaten
Neresi burası mı? Ne yapıyorum ben? Sarı pipi mi atıyorum ben?
sar pipiyi gönder bakalım.
Ay çok heyecanlı. Onca program sonra.
O iyi karıştın ama.
Nerede gitti?
Ana! <laughs> Dur.
Sarı pipi böyle bir
Başka yere geldik yine Konya'nın meydanı.
Ah, yine yolun ortasına çıktık. Bak köyden şehire. <laughs> Şeyden çıktık.
Bir anda ne oldu?
Himmet abi yolun ortasına çıktık gibi bir şey oldu.
Dur şuraya atayım bakayım.
Ben o zaman ufak ufak güzel
Ciddi yanacak bir tarafım. Senin notların falan vardı.
Güzelleşiyorum.
ülkemizden dolandırıcılıklarla geleyim mi ben?
Hani ben de hazırlanmayacağım demiştin.
Ha, öyle yazdım.
Dolandırdın beni.
Yo evet dolandırdım.
Onun normal şey yani.
Her konuyu dolandırıcıya bağlı.
O default hali. O sabah uyanınca ki rutinin bir parçası.
Tabii aynen.
Tabii tabii not alıyor her şeyi. Sabah yazmalarım inanılmaz güzeldir. Şeyde.
Mesela şey var biliyor musun? 2010, 2004 yılında bir tane yapımcı geldi. Ben size Gılgamış Destanı'nı çekeceğim dedi.
Hadi ya.
Herkes tokatladı gitti mesela.
Ulan bunları nereden biliyorsun? Araştırdın mı?
Google'a yazdım.
Ya mesela aklında duruyor mu bu?
Hayır, Türkiye'de dolandırıcılık vakaları yazdım. Bunlar çıktı.
Ha okey tamam. Ha, çalışmış gelmiş ya.
<laughs> Evet.
Tamam.
Sonra ha şey çok iyi.
Başka?
Bir dayı dur lan neydi? Bir tane bayağı normal adam kaza geçiriyor. Sonra yoğun bakımdan uyanıyor. Diyor ki ben bundan sonra İtalyan şef gibi davranacağım diyor. İsmini İtalyanca yazıyor. Biliyor musunuz onu?
Hayır.
Dur hemen bulayım onu. Şef gibi davranan adam.
<laughs> Dindar halde kaldım. Bekliyoruz ya. Ben de sizi Barbaros Bulvarı'nda gezdireyim.
Sen de bizi öyle dolandır.
Bak. Şeyleri, çöpleri alacağız demişler, almamışlar. Bir sürü şey.
Bu da bir dolandırıcılık mıdır?
Dolandırıcılık sayılabilir vallahi Ömercan. Yıllarca bu metroyu da bitireceğiz dediler, bitirmediler.
Aha. Cengiz Düşünceli diye bir abi. Bak Cengiz Düşünceli diye bir abi. Diyor ki ismini değiştiriyor. Giovanni Pollano olarak değiştiriyor.
Şey değil mi o MasterChef'teki adam değil mi bu?
<laughs> Değil.
Onun da saçı şeymiş, takmaymış, o da dolandırıcılık.
Ki o da evet. Bu arada o belki de aksan yapıyor.
Olabilir.
Belki de o çünkü bu kadar uzun sürede Türkçeyi öğrenememek falan.
Olabilir, olabilir.
Bak adam böyle görünürken ama şu an kimse görmüyor tabii, sen görüyorsun.
Yok canım, koyar arkaya. Cengiz Düşünceli, Yelkenci.
Yelkenci bir abi kaza geçiriyor. Sonra diyor ki ben diyor ismini değiştiriyorum diyor. Sonra abi herkesi ne tokatlıyor. Bütün belediyeler, belediyeler.
Çok iyi lan.
İtalyan şef diye abi herif bu arada iki şey biliyor. Bir makarna yapmayı biliyor. Bir de tiramisu yapmayı biliyor. <laughs> Makarna ve tiramisu ile hayatını geçiriyor.
Bir şey söyleyeyim. İtalyanlar da bundan daha fazlası değil diye tahmin ediyorum.
Atölyeler veriyor.
Ne var başka?
İtalyanlar da zamanında şeyi dolandırmış. İtilaf devletlerini.
<laughs> Doğru. Doğru.
Biz sizin yanınızdayız demiş, sonra topuk. Ha? Yazlık bir yerde fıtığı var kızın. Tutuyor fıtık. Sonra apar topar hastaneye kaldırıyorlar ama biliyorsunuz yazlık yer özel hastanesi de biraz <laughs> şimdi ne kadar güven verir.
Bilemezsin. Ne olabileceğini.
Direkt dolandırıcılık demek istemiyorum ama <laughs> sonra abi kıza ameliyat etmemiz lazım sizi diye. O da o kadar ağrısı var ki giriyor ameliyata. Sonra ameliyattan çıkıyor. Bir şeyler yapıyorlar içeride belli ki. Bu kıza da bir abi kavanozun içinde bu da fıtığınız diye bir şey veriyorlar.
<laughs> Hadi canım.
Yemin ediyorum.
<laughs> Çok iyi.
Yemin ediyorum. Sonra abi geliyor herhalde diyor ameliyat oldum falan. Abi burada bir ağrı daha tutuyor. Gidiyor bir MR'a daha. Diyorlar ki hanımefendi olduğu gibi duruyor fıtığınız.
<laughs> Çok iyiymiş ya.
Oğlum
Güzel, ben beğendim.
Kesmişler bir dönmüş hastane yok falan.
Gidip hesap sormuyor mu koca hastane?
Bilmiyorum o kadarını.
<laughs> Kendi de yok.
<laughs>
Fıtık da yok.
Meğer o asıl dolandırıcı oymuş ha.
Fıtık öyle bir şey mi ya?
Keyser Söze gibi.
Ha, makul, ikna oldum.
Ha, fıtığın var diye herkesi dolandırıyormuş. Tak. Aa, oğlum öyle dersin öyle dersin ha.
Wow, vay be.
Dünyanın en büyük dolandırıcılığını gördüm. Ekrana bakın. Şefin favorisi çikolatalı mantı yazıyor abi.
Sola bak. Ha buraya. <laughs>
Evet.
Ben de onu dolandım.
Bir kere şef yani 6 yaşındaysa bu geçerli olabilir.
Ha.
<laughs> İkincisi çikolatalı mantı ne yani? Bu kimin favorisi olabilir? Allah aşkına sarımsak ve çikolata mı beraber mi? Nasıl yani?
<laughs> Hakikaten bu neymiş ya?
Şefin ismini soruyorsun şey değil mi? Berkecan Şef. <laughs>
Hakikaten ya. Çok güzel oldu anne. <laughs> Çok da. Ama içerisi de biraz öyle bir havayı vermiyor mu böyle yani hani çocuk dolandırmak için.
Bu çocuk bak 23 Nisan'da yapmış. Kedi merdiveniyle süslemiş dükkanı, gördün mü? Bak bu şey demiş.
Evet ya gerçekten.
Bu avizeleri rengarenk seçelim mi? <laughs>
Ay böyle bir dükkan da yok. Gerçekten yapmıyor. Baba bana dükkan aç demiş ki babası da bunu dolandırmış böyle.
Tabii.
Gerçek dükkan gibi.
Baksana da oğlum.
<laughs> Hani açtık ha.
Hayır. Oğlum zaten içeride restoran yok yani. Hani masa yok, bir şey yok yani içeride.
Ulan Ömercan da olmasa önümüze bakmayacağız ha.
Vallahi.
<laughs> Ha elit güzellik salonu al lan.
Burası mı? Gir bakalım şuraya.
Dolandırıldık.
Kapalı. O kadar geldik arkadaşlar.
Kapalı. Tamam anladık. Bak gidemiyorsun bile.
Peki şey mi ya? Bu güzellik salonu, çünkü güzellik şöyle bir şey ya.
Anladım burasıymış işte.
Acil saçıma fön çektirmem lazım. Gittin kapalı, ne olacak? Yok mu nöbetçi güzellik salonu falan yok mu?
Peki kadınlar bizi dolandırıyor olabilir mi? Güzellik salonuna gittim falan filan diye. Belki gitmiyorlar. Belki orası başka bir şey.
Ben o konuda yorum yapmak istemem. O konuda ben direkt seni göt altına atmak isterim.
Hani ne bileyim ben.
Yani ben hiç yorum yapmak istemem bu konuda.
<laughs> Değil mi? Sen sana sorsana Hümeyra. Hayır olabilir canım.
<laughs> Mesela kadınlara sor, yorumlara yazsınlar biz sizi dolandırıyor muyuz diye.
Ya Hümeyra bak zaten umurunda değil ya. Hümeyra hiç güzel, neyse Hümeyra'da şey mikrofon yok. Ömercan'a sorayım. Hiç güzellik salonuna gittin mi?
Ama oğlum hayır, mikrofon kendinde, haftaya da kendisine bağlar mikrofon.
Gerçekten gittin mi ya? Kendisine bağlıyor.
Evet.
Tamam mantıklı.
Ne olacak? Kendimize göre bir güzellik salonu bulamadık.
Hakikaten.
Benim biraz birikmişim var Evrim.
Açarız be. Açalım mı? Bir şey söyleyeceğim. Açalım.
Sen de biraz bana para verirsen Evrim onu güzel bir yerde değerlendirelim mi kardeşim?
Ben ama bu seni nasıl dolandıracağım biraz düşünüp buna ona göre cevap vereyim. Olur mu? Tamam.
Tamam, o zaman yazın yorumlar arkadaşlar. Evrim beni nasıl dolandırsın?
Ne şekilde? Yapın. Yapmış. Hadi gidin.
Hadi. Ama ben seni güzel bir yerden götüreceğim.
Götür. <laughs> Abim seni dolandıracağım diye. Hadi kendinize iyi bakın.
Meğer kaydı almamışlar değil mi? Ha?
Aa ulan kaydı aldık mı?
Al sana dolandırıcılık.